Herkese merhaba. Bir Aile Yemeği Yap kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle renkli lokumlar yapacağız. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz bir paket vanilya, bir yemek kaşığı tereyağı, yarım su bardağı irmik, bir su bardağı şeker, yarım su bardağı hindistan cevizi ve bir paket krem şanti. Şimdi yapım aşamasına geçiyorum. İlk önce yarım su bardağı irmiğimizi ve bir su bardağı şekerimizi sütümüzün içerisine alıyoruz. Sütümüz de iki su bardağı. Kıvamını alana kadar karıştırmaya devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi muhallebimiz kıvamını aldı, göz göz olmaya başladı. Bu aşamada bir paket vanilyamızı ve bir yemek kaşığı tereyağımızı ekliyoruz. Tereyağımız erim eriyene kadar karıştırmaya devam ediyoruz. Ocağımızı kapatıyoruz ve muhallebimizi ılımaya bırakıyoruz. Daha sonra üstüne hindistan cevizi dökeceğiz. Sıcaklığını aldığımız muhallebin üzerine şimdi hindistan cevizimizi dökebiliriz. Artık muhallebimiz hazır. Şimdi soğutmaya alabiliriz. Soğuduktan sonra krem şantimizi dökeceğiz. Tamamen soğumuş muhallebimizin içerisine krem şantimizi dökebiliriz. Döktüğümüz krem şantimizi elimizle böyle karıştırıyoruz ve yoğuruyoruz. Muhallebimiz tamamen hazır. Bütün malzemelerimizi karıştırdık, ekledik, pişirdik. Şimdi sıra en güzel aşaması yapım aşamasında. Evet, artık son aşamadayız ve en eğlenceli aşamadayız. İsterseniz bu tatlıyı çocuklarınızla aktivite olarak da yapabilirsiniz. Gıda boyalarımızı renklendireceğiz ve yuvarlayacağız. Onlar için çok güzel bir eğlence olur. Şimdi ben tatlımızın yapım aşamasına geçiyorum. Tatlımızı ben üçe böldüm ve üç ayrı renk kullanacağım. üç rengim var. Siz dilerseniz daha fazla renkleriniz varsa daha fazla renk olarak da kullanabilirsiniz. Ben ilk önce pembeden başlıyorum. İlk önce iki damla atıyorum. Eğer rengimi açık bulursam biraz daha atabilirim. Bu şekilde karıştırıyorum.
Tatlımızın ilk rengi oluştu. Ben bir damla daha kullandım. Toplamda üç damla gıda boyası kullandım. İlk önce elimizi ıslatıyoruz. Daha sonra lokumumuz yapışkan olacak. Biraz akışkan ve yapışkan olacak. Bu şekilde elimize alıyoruz. İlk önce elimizde yuvarlıyoruz. Daha sonra Hindistan cevizimizin içerisine atıyoruz. İçerisinde yuvarlıyoruz. Dilerseniz bonibon, fındık gibi süs malzemeleri de kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde kullanmayı tercih ediyorum. İlk rengimiz pembe rengimiz tamam. Şimdi diğer renklerimizi yapacağım. Mavi rengimiz için üç damla kullandım. Eğer yine yetersiz gelirse biraz daha ekleyeceğim. Renkli mi renkli, tatlı mı tatlı ikramlık lokumlarımız artık hazır. Herkese şimdiden afiyet olsun. Bir aile yemeği yap. Teşekkür eder.